Tamam şöyle koyarsa. Of! Of! Uf! Of! Uf! <laughs> Ya
Öleceksin be.
ben ölmem aslanım.
Öl, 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 öl.
<laughs> Ölümsüzlüğü keşfettim.
<laughs> Öl, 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 öl.
<laughs>
Umut. <laughs> Umut geri geldi. Aa, Allah. Allah.
Hak ettim.
Öleceksin.
Şöyle bir sen geriye çekil aslan parçası.
Sarsılacaksın, aşağı düşeceksin. <laughs> Umut beddua ettim, kabul aldı.
Farkındayım farkındayım sinirlendim.
O da sana çarpacak. Bir tane meyve sana üç saniye içinde çarpacak. bir. iki. üç. Bak.
Hapşurdu lan. Meyve değil de adam çarptı. Sıkıntı olmaz.
Ee, qualify olmayacaksın.
Altmış siteyla senin ananı, bacını, karını, kızını, halanı, teyzeni, dayını, dedeni, nineni, kundaktaki bebeni, M S N arkadaşını, hürriyetini, cüriyetini.